Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yani az önce öyle bir hileli adamlarla karşılaştık ki buna inanamayacaksınız. Gerçekten efsane hileleri vardı. O kadar böyle leşti ki inanamayacaksınız gerçekten. Biz de Royal Pass görevi ve Fatih kasmak için girmiş olduğum bir elde denk geldim buna. Ee, o yüzden biraz hazırlıksız oldu. Girişi bu şekilde oluyor. O yüzden hiç bekletmeden çok hızlı bir şekilde videoya geçelim. Aha. Ananın o ananın o- Oha! Uçuyor lan araba. Aa, hile lan bunlar, hile hile. Hile hile hile. Bak rakibi izle de, rakibi izle de. Rakibi izle de. Hile bunlar, bak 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 bak. Bak şimdi. Evet arkadaşlar bakın. Şu anda hile bizi vurdu bakın. Araba Toros'un hızına bak. Bak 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 bak. Uçuyor uçuyor. Yo. Bu ne? Şu anda bu adamlar bizi öldürdü abi ve ben bu adamları izlemek istiyorum abi. Abi gerçekten inanılmaz ya. Baba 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 baba. <laughs> Yoo. <laughs> Abi bu ne? Bu ne? Şaka gibi, yemin ederim şaka gibi. Arkadaşlar bu hilelerden ne yapacağız artık ben hiç bilmiyorum. Gerçekten hileden oyun geç geçilmez oldu abi. Şuraya bak ya. Bu arada arkadaşlar böyle hileye denk geldiğim bir oyunu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü e, gerçekten artık inanılmaz hileler çıktı abi. Bak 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 hareketlere bak ya, inanılmaz ya. Yine Arap, gördünüz mü? Arap ne geliyorsa başımıza Araplardan geliyor, yemin ederim ya. Arkadaşlar bu hileleri biraz sizlerle birlikte izlemek istiyorum. Çünkü hani artık hani ne kadar aşmışlar boyutu, neler yapabiliyorlar. Bakalım duvar e, görmedikleri adamları nasıl rushlayacaklar, nasıl vuruşlar atacaklar. Bu adam uçuyor, gördünüz mü? Adam zıplayarak uçuyor anasını satayım. Bu arada arkadaşlar yeni desenlerle ve yeni e, kıyafetlerle ilgili mükemmel araştırmalar içerisindeyim. İçiniz son derece rahat olsun abi. Efsane efsane desenler alacağız birlikte. Böyle her gün kalkıyorum, direkt başlıyorum araştırmaya, çalışırken çalışırken, gece yatarken de aynı şekilde. O yüzden içiniz rahat olsun. Bak şimdi adamları gördüler, bak iyi izle şimdi. Bize de aynısını yaptılar demin. Bak bak bak. Bunların elinden hayatta kurtulamazsınız gençler, uğraşmayın. Oo. Abi bu ne? <laughs> Tam şerefsizler ama gerçekten tam şerefsizler ya. Büyük şerefsizler gerçekten. Dur çıkarken bildireceğim. Büyük şerefsizler arkadaşlar. Yani bu şu olaya bakın ya. Arabalar uçuyor, eğimleri, silahları hiç kıpırdamıyor bile. Adamların nerede olduğunu görebiliyorlar. Bakın şimdi mesela özellikle bence adam bulmaya gidiyorlar şu anda bak. Ne yapıyor şimdi? Nereye sıkıyor? O adamları nereden biliyordunuz siz? Bak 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 bak.
Bak bak, duvarın arkasından sıkıyor arkadaşlar. Bak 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 bak. Abi şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Duvarın arkasından aim koyup duvarın arkasından sıkıyor abi. Nerelere sıkıyorlar hiç belli değil. Vallahi belli bile değil nerelere sıktıkları. Hepsi hile bu arada. dört kişinin dördü de hile. Bak şimdi bak. Bu adamları adam resmen duvarın keçeğinden buldu. İnşallah ölürsün. <laughs> Adam uçarak köprüye gidecekti. Arkadaş dedi ki kardeşim niye uçuyorsun ya dedi, ben arabayı indireyim senin için dedi. Ve şu anda tekrardan arabayla uçarak o tepeyi açtılar gördüğünüz gibi. Abi bu gerçek olamaz ya. Gerçekten arkadaşlar şu anda P U B G'nin otomatik, yani direkt olarak çok hızlı bir şekilde şey yapması gerekiyor artık. Müthiş bir güncelleme getirmesi gerekiyor. Yoksa biz bunlardan kurtulamayız abi. Dün bir canlı yayına denk geldim. Adam canlı yayında hile paylaşıyordu. İnan, inan, inanabiliyor musunuz yani canlı yayında hile paylaşıyordu ya. Hemen chat'e yazdım, nickini falan aldım. Hani bildirim bildirimimi de yaptım. YouTube yetkililerinin de yani bu şekilde yayın yapması e, doğru değil e, ve YouTube kurallarına aykırı, bunun için de bildirdim. Umarım bunun hakkında şu anda orada bakın işaret fişeği atılmış ve bunlar tabi onları bizden önce görüyorlardı ve biliyorlardı. Şimdi o adamları mahvedecekler abi, bak şimdi. İyi izle şimdi. Abi şuraya bak, uçarak geçiyor, uçarak. Bak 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 bak. Şu anda nereye sıktığını ben bilmiyorum arkadaşlar. Rastgele sıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Ve adama mermiler gidiyor yani. Hiç görebiliyor musunuz? Bakın solda düşürdüğü falan yazıyordu demin. Ama yok yani. Hareketlere bakın ya. Bakalım daha neler yapacaklar, çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz tabii ki de bir adet like atıp bana destek olmayı unutmayın. Like'larınız benim için çok önemli. Like atan bütün kardeşlerime buradan şimdiden canı gönülden çok teşekkür ederim abi. Biraz bakalım. Daha en fazla neler yapacaklar bakalım. Hani sınırları ne kadar zorlayabilirler çok merak ediyorum gerçekten. Bu arkadaş ve birinci arkadaş ve üçüncü, bakın bir, iki, üç numara olanlar yüzde yüz ile dördüncü hakkında şüpheliyim, bilmiyorum. Yani bunlara hani gerçekten terbiyem müsaade etmiyor. Bunlara çok güzel şeyler söylemek istiyorum şu anda ama arkadaşlar hani gerçekten gerek bile yok. Öyle şerefsizler ki bunlar bizim oyunumuzu mahvediyorlar. Bizim hakkımızı yiyorlar. Ama eminim ki gerçekten P U B G Mobile yetkililerine ben bu konuyu da sürekli söylüyorum ve onların da büyük bir çalışma içerisinde olduğunu biliyorum. İçiniz rahat olsun, bunlardan en kısa zamanda kurtulacağız. Merak etmeyin. Şu hareketlere bak ya. Adamlar abi çıkamayacağı yerden direkt arabayı uçuruyorlar. Kendi de uçabiliyor bu, bu arada, gördünüz mü? Köprüye uçacak da az kalsın, arkadaşı arabaya indirdi. Dur dedi kardeşim dedi. Sen merak etme dedi, ben hallederim dedi. Şöyle biraz bakalım bakalım. Bunlar daha çok sınırları ne kadar zorlayabilirler. Bak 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 bak. Bak bak hareketlere bak ya.
Abi gerçekten inanılmazlar. Gerçekten ya. Ve gördüğünüz gibi Araplar arkadaşlar. Ben anlamadım gerçekten bunlar. Bunlara özel bir server kurulsun artık. <laughs> Nereden gördünüz ya? Allah Allah. Birader. <laughs> Cüneyt Arkın'ın oğlu. Oğlum duvara muvara sıkıyor. Korkusuz giller. Yazık lan şu adamlara. Vallahi bana da yazık, şu öldürdükleri adamlara da yazık ya. Nereden biliyorsunuz ya? Pardon ama o adamlar orada. Şu adamı gördünüz mü? Bir tanesi çak diye zıpladı oraya falan. Ulan der gibi. Bak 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 bak, nasıl biliyorlar yerlerini? Nasıl biliyorlar? <laughs> Lan siz çok şerefsizsiniz ya. Gerçekten ya. Şu bir, bir numarayı da izleyelim mi biraz? Oh, lootları da yapıyorlar. Oh mis. Tabi. Abi gerçekten ama çok çok ayıp ya. Bu kadar olmaz abi. Bu kadar olmaz yani. Hani hilenin son safhası artık. Görüş var. Eğimleri sekmiyor. Adam bizim hiçbir şey görmediğimiz bir yere sıkıyor. Kill alıyor abi. Uçuyor. Zıplayarak uçuyor. Şu anda arabayı süren hangisi ya? Ha şu. Tamam. Bunu izleyelim. Demin bunu mu izliyorduk bilmiyorum. Belki de karıştırmış da olabilirim arkadaşlar. Şu anda aklım gerçekten yerinde değil yani. Bakın bir adanın öbür tarafına gidiyorlar, vuruyorlar. Buraya geliyorlar, tekrardan vuruyorlar. Arabaları çok hızlı zaten. Bak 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 bak. Yazık garibim ya. Lan vurun lan şunları. Bir tane de hile denk gelmez mi şunlara vuracak? Bak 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 bak. Abi araçtan zaten o eğimin o kadar sabit gitmesi o mermilerin imkansız bu arada ya. Gerçekten şaka gibi ya. Bak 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 bak. Oo, drop'u devirdi. Ne güzel bak. Her, herkesin yerini biliyorlar. Git vur, git vur. otuz killeri vardır bunların yemin ederim. Nereden görüyorsunuz? Kime sıkıyorsunuz birader? Hey maşallah maşallah. Dur şu kırmızıyı izlemek istiyorum ya. Kırmızı hangisi? Şu mu? Heh. Baba baba hareketlere bak, hareketlere. Adamlar uçuyor, farkında mısınız? Yere ayak basmıyor. <laughs> Bak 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 hareketlere bak ya. Allah belanızı versin ya. Orada kesin adamlar var ha.
Yani var. Baba silaha bakın arkadaşlar, silah kıpırdamıyor. D P yirmi sekiz kullanıyor. Ne? A V M vuruşunu gördünüz mü? D P yirmi sekize üç X takmış, ne eğiliyor ne yatıyor ve dümdüz atıyor mermileri. Yani gerçekten eğim, eğim var. Duvar izleme var, araba zıplama var, kendi uçma var. Bütün hileler var bu adamlarda. Şu bir numarayı tekrardan izlemek istiyorum. Ya da bunda kalsın. Bu arkadaş silah çok fena sıkıyor bunu. Bak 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 bak. Hiç de korkmuyorlar ha. Ulan ban yer miyiz? Son artık beş kişi kaldı. dört bunlar zaten, bir tane rakip kaldı. Onun da yerini bul-, biliyorlar. Bak şimdi ne yapacaklar ona bak. Yerini biliyorlar. Yazık garibim. Alan dışında mı kalmış yoksa? Abi şaka gibi gerçekten arkadaşlar ya. Kimlerle oynadığımızı görüyor musunuz? Hani gerçekten her gün sizi öldüren nereden vurdu lan beni diye şüphelendiğiniz kimler belki de bu hileleri kullanıyorlar yani. Artık gerçekten çok kötü bir hal almaya başlamış. Çok kötü. Lan drop'u ne yapacağınız daha doymadınız mı? Heh, gitmiyorlar iyi. Hani şu şekilde oynayınca nerede hani hoşlarına giden ne acaba? Böyle alçak bir üstünlük sağlayarak n-, acaba ne yani? Ben bunları bir dakika bildirmek istiyorum. Hile. Bildir. Diğer, diğerlerini de bildireceğim hepsini. Abi, sadece bunu bildirebilirim. Tamam. Hile. Ee, oyun hatasından faydalanma da olur. Ha, daha önce rapor ettiğimiz için olmuyormuş. Tamam. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi, e, bu adamlar gerçekten bir an önce banlanmalılar ve bu hile bir an önce artık, e, engellenmeli abi. Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Şey, şey demek isterdim, hani bu gönderinin altında küfür etmek serbest demek isterdim abi, ama biz yine lütfen kardeşlerim terbiyemizi bozmuyoruz bunlara karşı. Pislik herifler falan <laughs> diyebiliriz. Kaka bunlar diyebiliriz ama onun haricinde farklı bir şekilde lütfen küfür falan görmek istemiyorum. Bunlar en beterlerini hak ediyor zaten. Bunları söylemeden de şu anda anlatabiliriz söylemek istediklerimizi. Hiçbir sıkıntı yok abi. Ee, videoyu beğendiyseniz tabii ki de like atmayı unutmayın. Ee, mükemmel desenlerle karşınızda olacağımı söyledim. Araştırmalarımı söyledim ama şu anda sır. Ee, inşallah çok yakın zamanda çok güzel şeyler geliyor. Rez alın, hazır olun. Hiç merak etmeyin. Hepinizi çok sevdim biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.